Arkadaşlar merhaba. Küçük bir ithalatla karşınızdayız. Şöyle çok özel türler geldi. Hızlı hızlı gösteriyorum. Şöyle bir moliler geldi. Böyle moli yok yani. Balon moliler, erkekleri kocaman, dişleri kocaman, özel tür. Muhteşem moliler, bayıldım. Şöyle yine çok güzel guramiler geldi. Farklı türlerde çok güzel guramiler. Bayağı güzeller. Renkleri falan çok çok iyi. Şöyle dişi betalarımız geldi. Ondan sonra şöyle melek balıklarımız geldi. Yine farklı farklı renklerde, farklı türlerde küçük boy meleklerimiz geldi. Transgenetik tetralarımız geldi. Farklı farklı renklerde. Sonrasında şöyle küçük boy challenger etçil köpek balıklarımız geldi. Şöyle leopar vatozlarımız geldi. Bayağı fazla sayıda varlar. Bir de şöyle orandalarımız geldi. Şöyle yavru or- orandalar. Küçük boy. Bunların daha büyükleri. Şöyle bunları bayağı bayağı uygun fiyattan vereceğiz. Türkiye'nin her tarafına gönderimimiz var. Hem kargo ile gönderimimiz var, hem şehirler arası otobüslerle gönderimimiz var. Bize WhatsApp hattımızdan ve D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.